Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir sebzeli şehriye çorbası yapacağız. Tenceremin içerisine tereyağımı aldım ve ocağımın altını yaktım. İçerisine bir adet ince kıyılmış soğan ve bir adet ince kıyılmış sarımsağımı ilave ettim ve kavurma işlemime başladım. Ara ara karıştırarak soğan ve sarımsağımı tereyağım ile birlikte güzelce kavurmaya devam ettim. Sonra içerisine ince kıyılmış bir adet havucumu ilave ettim. Havuç biraz geç pişen bir sebze olduğu için havucu birkaç dakika boyunca karıştıra karıştıra güzel bir şekilde kavurdum. Burada havucun kavurma işlemi çok önemli. Burayı lütfen atlamayınız. Ve sonra içerisine bir adet ince kıyılmış yeşil biberimi de ilave ettim. Benim mutfağımda kırmızı kapya biberim olmadığı için bu tarifimi ekleyemedim. Ama sizlerde varsa ve ilave ederseniz o da inanılmaz çok güzel yakışıyor. Ve ara ara karıştırarak kavurma işlemimi güzel bir şekilde yaptım. Sonra içerisine bir adet ince kıyılmış domatesimi ilave ettim ve yine karıştırarak kavurma işlemime devam ettim. Buralar biraz uzun gibi görünse de sırayla yapılınca inanılmaz güzel oluyor. Ve çorbamın içerisine yeteri kadar tuzumu da ilave ettim. Ve bakın kavurma işlemim çok güzel bir şekilde gerçekleşti. Bütün sebzelerim birbirleriyle harmanlandı. Ve yeteri kadar domates salçamla hafif acı biber salçam vardı. Onu da ilave ettim ve kavurma işlemime devam ettim. Bütün sebzelerin lezzeti birbirine geçerek inanılmaz güzel bir çorba oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi salçam suyunu çekti, sebzelerim suyunu çekti. Tam bir güzel bir kıvama geldi. Ve içerisine mutlaka bu kısımda önemli kaynar suyumu ilave ettim. Kavurma işlemimi gerçekleştirdiğim için kesinlikle içerisine soğuk su kullanmıyorum. Mutlaka sıcak su olmalı. Ve göz kararı çorbama sıcak suyunu da ilave ettim. Bakın gördüğünüz gibi kaynıyor. Sebzelerim üzerine çıkmaya başladı. Bu şekilde yaklaşık bir 5 dakika ortalama kaynattım. Sonra içerisine bir kase dolusu tel şehriyemi koydum. Yani ben arpa şehriyeyi bu çorbaya yakıştırmıyorum. Bu yüzden mutlaka tel şehriye kullanmanızı tavsiye ederim.
Gördüğünüz gibi çorbam fokur fokur kaynıyor. Yaklaşık bir 5 dakikada şehriyelerimi pişirdim. Çok fazla pişirmiyorum. Lapa bir şekilde yapmıyorum. Ve içerisine ince kıyılmış maydanozumu da koydum. Ve karıştırarak ocağımın altını kapattım. Bir 5-10 dakika dinlenme süresini verdim ve geldik servis aşamasına. Bakın sebzeleri tane tane, tel şehriyesi çok fazla lap olmadan pişirdim. Salçası, kıvamı inanılmaz güzel. Haydi tabağımıza alalım. Sizlere kaşığımla birlikte çok daha güzel göstereyim. Evet, tabağıma koydum. İçerisine limon inanılmaz yakışıyor ve severseniz tabii ki acı biber. İnanılmaz bir çorba. Tam kış mevsimine uygun, güzel sofralara yakışabilecek ve özellikle çocuklarımız için tam bir şifa deposu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.